Bakalım hadi. Biz de çok merak ediyoruz. Çok merak ediyoruz. Bakın arkadaşlar, çok güzeller.
Yaptıklarınızı öne gitsin.
Evet. Oo, Kristoff ve Anna yan yana olsunlar bence. Ne dersin? Elsa.
Hayır, Elsa, Anne, Anna da Elsa'ya arkadaş değil.
Sven. Oo, Olaf. Olaf da çok güzel.
Merhaba arkadaşlar, bugün annemin arkasında bir sürpriz var ama ne olduğunu bilmiyorum.
Gördün mü yoksa?
Dedim.
Yine mi gördün? Pekala o zaman arkadaşlar. Elif Nil bildi. <laughs> Evet Elif Nil sürpriz yapacaktım ama birazcık sürpriz oldu galiba, öyle mi? Elsa, Anna, Olaf, Hans, Sven ve Kristoff. Evet arkadaşlar. Pekala Elif Nil, açmak ister misin kutunu?
Evet, ben bantını açabilirim.
Arkadaşlarım çok merak etti, ben de. Hadi bakalım, seni bekliyoruz o zaman açmanı. Bakalım hadi. Biz de çok merak ediyoruz. Çok merak ediyoruz. Bakın arkadaşlar, çok güzeller.
Yaptıklarınızı öne gitsin.
Evet. Oo, Kristoff ve Anna yan yana olsunlar bence. Ne dersin? Elsa.
Hayır, Elsa, Anne, Anna da Elsa'ya arkadaş değil.
Sven. Oo, Olaf. Olaf da çok güzel. Bakın.
Ben o lafı öpeceğim.
Oy, Olaf'ı öpecekmiş. Pekala öp. Bakın arkadaşlar, bu Sven. Çok tatlı, çok gerçekçi.
O lafın bunu bile havuzla duymadım.
Bayıldım. Evet.
Bir ben o lafı bir şey yapayım.
Bakın.
<laughs>
<laughs> Çok komiksin Elif Nil. Bakın arkadaşlar, bu da. Bu kimdi Elif Nil?
Ama işte
Kristoff mu? Evet. Çok güzelmiş bunlar ya Elif Nil. Arkadaşlar ben de çok sevdim. Ve Anna arkadaşlar bakın.
bunu da ayın.
Çok güzel. Orada ne var Elif Nil?
Bunu
Hans. Elif Nil Hans'ı hiç sevmiyor ama. Evet arkadaşlar bakın Hans'a.
Oo, her şey de varmış ya. Olaf alabilir miyiz Elif Nil? Evet arkadaşlar. Olaf'a bakın, ben bayılıyorum Olaf'a. Merhaba ben Olaf. Sarılmaya bayılırım. Merhaba. Çok güzelmiş. Ve Elsa. Evet arkadaşlar bakın. Elsa'ya. Uhu, çok güzel.
Şöyle öptü.
Sihir mi yaptı?
Evet bakın.
Oo, süper. Evet arkadaşlar, Elsa burada.
Şimdi anne onun yanına gelmiş, tamam mı Kristoff'la birlikte? Anne burada otursun. Aa işte.
<laughs>
Anneciğim sen bunu pimdik. Ben de Elsa'yı bezirleyeceğim.
Pekala. Merhaba Olaf. Sen ne yapıyorsun burada? Elsa'yı mı bekliyormuş? Evet, Elif Nil bana şifre verdi arkadaşlar. Elsa'yı bekliyormuş. Pekala, Elsa Olaf'ın yanına gelsin. Evet arkadaşlar, biz şimdi Elsa, Anna, Olaf, Kristoff, Sven ve Hans ile oynamaya devam ederken size hoşça kalın diyeceğiz. Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin Elif Nil?
Evet, bunları almak istiyorsunuz. Her gece annenize söyleyebilirsiniz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.